İyi akşamlar dostlar. yirmi altı Ekim iki bin yirmi üç saat beşi yedi gece seansın kapanmasına bir saat kala Kamu Aydınlatma Platformu'na Merkezi Kayıt Kuruluşu A Ş'den arkadaşlar borsada işlem gören tipe dönüşüm duyurusu geldi. Peki ne anlatıyor bize, hemen bakalım. Bakın arkadaşlar, Akol, Angen, I S, Baydöner, Enerya, Gıpta, K Z G O, Maçko, Reeder, Umpaş ve Yibitaş arkadaşlar. Bunların hisseleri ne yapacaklar hemen okuyalım. İlgili tebliğ gereğince arkadaşlar pay senetleri borsada işlem gören ortakların kurul kaydında olan ancak borsada işlem görmeyen statüde pay senetlerinin borsada satışa konu edilmesi amacıyla, bakın önemli, borsada satışa konu edilmesi amacıyla Merkezi Kayıt Kuruluşu'na yapılan başvuruya ait bilgiler aşağıda yer almaktadır arkadaşlar. Burada en dikkat çekici arkadaşlar gördüğümüz kadarıyla Tankut İkizler'in arkadaşlar Anatolia Tanı ve Biyoloji Teknoloji yani Angen'deki arkadaşlar yaklaşık olarak da iki buçuk milyon notun üzerinde bir hisse satmak için başvurusu var. Bu bir. İkincisi de Abdülkadir Emre Uğurlu arkadaşlar yedi yüz elli bin not hisseyi Maçkolik İnternet Hizmetleri Ticaret A Ş'den satmak için başvuruda bulunuyor. Görüntü bu şekilde karşımıza çıktı diyelim. Onun dışında I S'te on bir bin var. A G Anadolu'da iki yüz bin notlu var arkadaşlar. Mehmet Nuri Yazıcı. Bakın iki yüz bin notta ciddi bir rakam. Hayırlı olsun diyelim arkadaşlar. İnşallah çok da fazla bir sıkıntı yaratmaz diye tahmin ediyorum. Kanalıma abone olmayı unutmayın. İyi akşamlar diyorum. Teşekkür ederim. Sağ olasınız.